Arkadaşlar merhaba. Herkese günaydın. Sabah çok erken bir saat şu anda. O yüzden biraz sessiz konuşmaya çalışıyorum. O yüzden eğer duyamazsanız videonun sesini lütfen açın arkadaşlar. Herkes uyuyor çünkü. Ben böyle konuşmak durumundayım. Biraz da sesimde problem var. 15-31 Mart tarihleri arasındaki burç açılımlarını yapıyorum. Sıra geldi boğa burçlarına. Bakalım boğa burçları için kartlarımız 15-31 Mart tarihleri arasında ne gibi mesajlar verecekler boğa burçlarına bir görelim. Ben kartları karıştırırken arkadaşlar, eğer bu durum sizi sıkıyorsa lütfen videoyu ilerletiniz. Çünkü ben bunları karıştırıp bir şekilde dizmek zorundayım. 15-31 Mart Boğa Burcu. 15-31 Mart Boğa Burcu. 15-31 Mart Boğa Burcu. Alarm çalıyordu arkadaşlar, o yüzden ekranda okumak durumunda kaldım. 15-31 Mart Boğa Burcu.
15 31 Mart Boğa Burcu. 15 31 Mart Boğa Burcu. Evet, bakalım şimdi. Evet. 15-31 Mart tarihleri arasında Boğa burçlarının adaletle ilgili yaşayacakları bir durum söz konusu olabilir. Bu bir mahkeme olabilir. Herhangi bir duruşmanız varsa, mahkemelik bir durumunuz varsa orada adaletin tecelli edeceği gibi bir durum söz konusu olabilir. Burada bir hilekarlık kartı da diyebiliriz buna. Ya da bir hırsızlık olayıyla yüz yüze kalabilirsiniz. Bununla ilgili de bir adalet söz konusu olabilir.
Yani ahlaksız bir durumla karşı karşıya kalacaksınız gibi görünüyor arkadaşlar. Hem ahlak kartı çıkmış hem de kılıçların yedilisi çıkmış. Kılıçların yedilisi burada görürsünüz zaten. Bir kişi sanki böyle kılıçları toplamış, kaçıyormuş gibi, yani bir hırsızlık yapıyormuş gibi görünen bir karttır bu. Yani böyle bir durumla karşılaşabilirsiniz ve bu konuyla ilgili bir adalet arayışınız olabilir. Güçlü bir kadın figürü var burada. Çok güçlü bir kadın figürü, İmparatoriçe kartı çıkmış. Bu sizin hayatınızda eşiniz olabilir, anneniz olabilir, eşiniz hamile olabilir ya da bir bebek haberi alabilirsiniz. Ya da güçlü bir kadından size bir takım etkiler gelebilir olumlu yönde. Sizin bu süreçte en çok aslında ihtiyaç duyduğunuz şey yenilenme, özgürleşme, eşitlenme, iyi ve kötüyü ayırma ve anka kuşu gibi küllerinizden yeniden doğmaya ihtiyacınız var sizin. Siz geçmişte yaşıyorsunuz. Yani geçmişteki bazı problemleri nedense kafanızdan bir türlü atamıyorsunuz. İnsanlarla sevgi alışverişinde bulunmakta bir takım blokajlarınız olabilir. Yani bu ne demek? Gönülden gönüle, kalpten kalbe bir iletişim noktasında bir takım blokajlar yaşıyor olabilirsiniz. Bunları aşmak için lütfen içinize dönün. Meditasyon yapın. Meditasyon yapın derken illa bir meditasyon, hani meditasyon müzikleriyle meditasyon da yapabilirsiniz, yoga yapabilirsiniz, çakra çalıştırabilirsiniz. Kaldı ki burada zaten 4. çakra çıkmış. Dilerseniz çakra müzikleriyle çakra çalıştırabilirsiniz. Ya da kendinize göre, inancınıza göre dua edebilirsiniz, namaz kılabilirsiniz. Bunlar da bir takım meditasyon yöntemleridir. Eğer bunu yaparsanız gerçekten özgürleşmek, yenilenmek, eşitlenmek, güneşin tekrar doğması ve sizin tekrar harekete geçmeniz olası gibi görünüyor kartlar açısından. Evet arkadaşlar, kartların mesajları böyleydi boğa burçları için. Bakalım melekler sizlere ne gibi mesajlar verecekler. Bir de melek kartı ve tanrıça kartı çekelim boğa burçlarına.
Önce meleklerden mesaj alalım. Hop. Hadi bunu okuyalım o zaman. Hiç karıştırmadan bu size gelsin. Ateş yedilisi, inançlarını ve kararlarını savun, kendini savun, gireceğin savaşları akıllıca seç dedi melekler size. Arkadaşlar, içinde bulunduğunuz durumlarda bir takım çıkmaza girdiğiniz olaylar varsa, burada gerçekten savaşılması gereken bir şey varsa savaşın. Yani savaşılması gerekmeyen bir şey varsa boşu boşuna bir savaşa girmenize gerek yok. Tabii ki de burada diyor ki inançlarını ve kararlarını savun, kendini savun. Ama size de bir haksızlık yapılıyorsa lütfen kendi inancınızı, kendinizi ve kendi kararlarınızı lütfen savunmaktan da geri kalmayın diyor melekler size. Boğa burçları için hiç kartları karıştırmadan melekler mesajı zaten bize gönderdi. Tanrıçalardan da bir mesaj alalım. Bakalım tanrıçalar 15-31 Mart tarihleri arasında boğa burçları için hangi mesajı verecekler? 15-31 Mart, 15-31 Mart Boğa burcu. O da kendini attı. Onu da alıyorum. Irene'den barış. Her şey son derece yolunda gitmekte olduğu için endişelenmeye gerek yok. Demek ki hayatınızda her şey yolunda gidiyor arkadaşlar. Endişeye gerek yok dedi. Şöyle göstereyim. Belki siz de okumak istersiniz. Evet. Bugünlük Boğa burcu için 15-31 Mart tarihi arasında verilmesi gereken mesajlar bu kadardı. Umarım alması gereken boğa burçlarına mesaj ulaşmıştır. Kanalımı izlemeyi, abone olmayı ve beni beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.